Yeni tip koronavirüs can almaya devam ediyor. Irak'ta on, Yunanistan'da üç kişi öldü. altı yüz on bir kişinin koronavirüs salgınından can verdiği İran'ın ardından diğer sınır komşularımızda da ölümler tedirgin ediyor. Irak'ta yeni tip koronavirüs nedeniyle bir kişinin daha hayatını kaybetmesiyle ölenlerin sayısı ona yükseldi. Yunanistan'da can kaybı üçe yükseldi. Irak'ın güneyindeki Vasıt vilayetindeki koronavirüsle mücadele kriz masasından yapılan yazılı açıklamada Şeyh Said beldesinde ikamet eden ve daha önce koronavirüs teşhisi konulan bir vatandaşın hayatını kaybettiği belirtildi. Açıklamada vefat eden kişinin eşinin de koronavirüse yakalandığı, her ikisinin de daha önce İran'da bulunduğu kaydedildi. Hayatını kaybeden Iraklı vatandaşın kronik kalp ve nefes darlığı rahatsızlıklarının bulunduğunu belirten açıklamada söz konusu ölümden sonra Şeyh Said beldesinde sokağa çıkma yasağının getirildiği aktarıldı. Bu vakayla hayatını kaybedenlerin sayısı ona yükseldi. Irak'ta son olarak resmi açıklamalara göre ülkede tespit edilen kovid on dokuz vaka sayısı doksan iki. Hayatını kaybedenlerin sayısı da dokuz olarak duyurulmuştu. Öte yandan Yunanistan Sağlık Bakanlığı bir kişinin daha hayatını kaybetmesiyle ülkedeki ölü sayısının üçe yükseldiğini belirtti. Sağlık yetkilileri yaptığı açıklamada hastanın doksan iki yaşında olduğunu duyurdu. on bir Mart'ta koronavirüs tespitinin pozitif çıktığı ve yakın çevresindeki iki kişide daha koronavirüs görüldüğünü duyurdu. Öte yandan İran'da virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı altı yüz on bire yükseldi. Satış yerleri, sokak ve caddelerin boşaltılacağı açıklandı. İran Devrim Muhafızları Ordusu komutanlarından Tuğgeneral Nasır Şabani koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdi.